Kimsesiz, yalnızım, tükendim ben artık. Hep böyle dertliyim, hep böyle yaralı, yaralı, yaralı. Bu gönlüm yaralı. Kimsesiz, yalnızım, tükendim ben artık. Hep böyle dertliyim, hep böyle yaralı, yaralı, yaralı. Şu gönlüm yaralı, yaralı, yaralı. Bu gönlüm yaralı. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun, benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun, aşkıma yürüyen, sesimi duyuyorsun, gittikçe büyüyen dert oluyorsun. Sana söylüyorum, farkında mısın ama seni seviyorum, ah biliyorsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun, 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 aşkıma yürüyen, sesimi duyuyorsun, gittikçe büyüyen dert oluyorsun. Sana söylüyorum, farkında mısın ama seni seviyorum, sen de biliyorsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun, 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 benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama.
Uğurlar olsun benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun. Çile misin dert mi, gamlı keder mi? Üzerime doğru gelip durmayın. Alın yazısı mı, kader misiniz? Beni yerden yere vurup durmayın. Hangi yana kaçsam peşimdesiniz. Bir bütün olmuşuz içimdesiniz. Suçum nedir benim? Ne istersiniz? Beni yerden yere vurup durmayın. Beni yerden yere vurup durmayın.
Ya da yabancı durmana düşüyordu. Şadoğullarının dışında birisi daha babaannemi ölesiye mutlu etti.
Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varınca. Doğru söylesen kimin umurun? Gözüme inanırım haydi zıpla. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varın. Doğru söylesen kimin umurun? Gözüme inanırım haydi zıpla.
Hazreti Hayatını kurtardığı için
Ben delikanlıyım. Zamanla biter mi her şey? Helal. Yeter yeter. Kanasın dünyam, yansın oldu olacak. Günahlar kavrulsun alem ile. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varın. Doğru söylesen kimin umurun? Gözüme inanırım haydi zıpla. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varın. Doğruyu söylesen kimin umurun? Gözüme inanırım haydi zıpla. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varın. Doğru söylesen kimin umurun? Hadi gözüme inanırım haydi zıpla. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varın. Doğru söylesen kimin umurun? Gözüme inanırım haydi zıpla. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen.
Karanlıklar çökünce içimde, oh! Kim olsa sıkılmaz ki yerimde. Yuhuu! Dayandım bütün gençliğimle, kraldan kral benliğimle. Boş verdim ne olacak diye, nasılsa belli bak ecelim. Yine de sordum kendime, insan dünyaya kaç kere gelir? Boş verdim ne olacak diye, nasılsa belli bak ecelim. Yine de sordum kendime, insan dünyaya kaç kere gelir? Boş ver, boş ver. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen. Doldur boş kadehlerini, unut gitsin dertlerini. Herkes sarhoş olmak ister biraz bazen. Bu sana son mektubum, ayrılmaya mecburum. Ne olur anla beni, bu aşktan korkuyor. Artık başka çare yok, senden bana fayda yok. İkimiz de anladık, aşkımızın sonu yok. Sende buldum sevgiyi, aşkı senle yaşadım. Bilseydim ayrılık var, sana hiç bağlanmaz. Artık başka çare yok, senden bana fayda yok. İkimiz de anladık, aşkımızın sonu yok. Artık başka çare yok, senden bana fayda yok. İkimiz de anladık, aşkımızın sonu yok.
Aslan Bey konağının
Helal.
Anladın mı şimdi sen bakalım? Burası benim evim.
Yoksun burada Allah Allah. Seni sordum dalgalara. Güneş battı, beni vurdu gölgelere. Yazık, çok yazık, vurgunum, yine kördüğüm oldum yine. Kahretsin. Seni sordum dalgalara, martılara, sandallara, kahroldum. Sensizim.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamadım bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Helal!